Ne oldu?
Otur. Derya'dan bir şeyler duydum, doğru mu? Açıkla bakalım şimdi bana.
Neyi açıklayacağım ki? Ne oldu?
Şimdi ben kalkıp kapıdayım ama geldi bana bir şeyler söyledi.
Ne söyledi?
Siz teyzemle yine ne halt çeviriyorsunuz?
Yo, ne halt çevirecekmişiz? Ne?
Bilmiyorum, sana soruyorum ben.
Tamam, ne dediğini bana bir anlat, ben ona göre bir şey diyeyim.
Ay öyle dedi. Bana bir şeyler çevirdiğinizi söyledi. Ne olduğunu söylemedi.
E tamam, iftira atmış işte.
Tamam, tamam, onu nasıl desin?
Biz de çünkü onu konuşurken duyduk. Yani öyle bir şey diyeceğini. Ben şimdi Leyla'yı kontrol altına alacağım dedi.
Hı.
Onu işleyeceğim dedi.
Hı.
İkisini Lale ile Kaan'ı ona karşı kışkırtacağım.
Hı.
Leyla da onlara saldıracak. Yani benden şüphelenmeyecek diye bir şey duyduk biz teyzemle.
Evet.
Yani demek ki planının ilk aşamasını yapmış. Sen de sazan gibi atlamışsın.
Ne yapacağım? Gelip buraya koşa koşa yetişti.
Yemişsin yani.
Siz ne yapacağınız belli. Siz her zaman yapıyorsunuz bunu.
Yemişsin yani bunu.
Size ben size yedireceğim. Siz hiç rahat durmuyorsunuz ikiniz. Canınız sıkılıyor herhalde teyzenle senin.
Canımız niye sıkılsın ya? Allah Allah.
Niye sürekli bana sarıyorsunuz siz?
Biz sana sarmıyoruz ki. Sen Derya'nın bir iftirasını yemişsin.
Allah Allah.
Bize iftira atmış. Biz duyduk çünkü teyzemle onu.
Ne olduğunu söylemedi ki, sadece öyle söyledi.
Tamam, hayır. Biz duyduğumuz şuydu zaten. Şimdi ben Leyla'nın yanına gideceğim.
Hı.
Ve ona Kaan'la teyzesinin bir işler karıştırdığını söyleyeceğim.
Hı.
Ama konuyu söylemeyeceğim.
Hı.
Leyla da gidecek, bunu Kaan'a soracak.
İyi.
Ve benden şüphelenmekten vazgeçecek diye bir şey duyduk biz teyzemle.
Allah Allah.
Ses kaydımız bile var elimizde bizim.
İyi. Yüzleştiririm sizi.
Yüzleştirebilirsin yani. Çünkü zaten iftira attığı oradan belli yani. Biz duymuştuk çünkü ses kaydı bile aldık bize inanmayacağın için.
İyi, tamam. Tamam, ben artık bir dinleneyim. Ben yoruldum. Bana ağırlık çöktü üstüme. Tamam. Artık biraz dinlenme saatim geliyor. İlaçlarımı alacağım biraz sonra çünkü.
Tamam, ilaçlarını kendi başına alamayacağına göre ben alıp getireceğim sana.
Tamam işte, getir o zaman.
Getireyim.
Hadi.